Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Dualar eder insan
Düğün, düğün teknesi. Yusuf gitme tamam.
mutlu bir ömür için.
Yusuf, Cemal sen. Allah.
Sen varsan her yer huzur,
Yusuf, İbrahim sen de karış aramıza.
huzurla yanar içim.
Ay yaşayın siz de, bak gençlere bak gençlere.
Çok şükür bin şükür seni bana verene.
Tam zamanında çekiyor.
Yazmasın tek günümü sensiz kadere.
Deminki gelinlerin düğünü oluyor.
Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engeldir sevene.
Vallahi billahi. Erik Dalı evet.
Bu şarkı kalbimin tek sahibine,
Ay yaşasın. Mavi adayım.
gönül eşine.
Evet. Saatini bulacak şimdi. Düğün yapıyorlar evet. Biz de mi tutsak İbrahim? <laughs> Boş ver, seyretmesi de güzel ya.
Gençler de öyle yaşıyor işte. Boş ver Antalya'yı, başka yeri. Bizim buralarımız başka güzel. Geçti işte, düğünde bitti.
Kaynarca'mıza Çekoslovakya'dan Türk bir vatandaşımızla birlikte e, bir aile gelmiş. Karaboğaz'da tatil yapıyorlarmış. Öncelikle hoş geldiniz Viteyte. Sen de kendini tanıtarak
Teşekkürler. Ben Yılmaz Özen. Kaynarca'nın Turnalı köyünde ikamet ediyorum. Ve tatil amaçlı memleketim olan Turnalı'ya Çek, Çek Cumhuriyeti'nden geldim. Ve Çek arkadaşlarımı da yanımda getirerek güzel bir tatil geçirdik.
nasıl bulmuşlar Kaynarca'yı, Türkiye'yi, Karadeniz'i?
Ee, jak to bude e, Türkiye und Kaynarca und alles?
Çabuk Çekoslovakça söylesin.
Dobro.
Çekya söylesin.
A Çekçe söyleyecek.
Da.
O, krásné. V Turecku je nám krásně.
Krasny.
Ano.
Güzel.
Jo, güzel.
Tamam. Çok teşekkürler.
Ben
Burası Karadeniz'in Kocaeli ilçesi Babalı sahilde gençler sahilde ama deniz muhteşem bir yer. Gördüğünüz gibi muhteşem bir kumsalı var. Karadeniz'de böyle gördüğünüz gibi harikulade bir şekilde. Değerli izleyiciler, Sakarya'da yaşayan güzel insanlar, e, malum çok sıcak havalar ve insanımız imkanları dahilinde nehir, göl, deniz kıyılarına kaçıyor. Sakarya'mızda da komşu vilayetimiz Kocaeli'ne bağlı Babalı'da, Kandıra Babalı'da harikulade yerler var ve deniz çok temiz ve çok güzel. Eğer siz gerekli önlemleri alarak denize girer çıkarsanız hiç sorun yok. Ama yüzme bilmediğiniz halde belirtilen kurallara da uymazsanız Allah muhafaza hiç istenmeyen sonuçlara şahit olabilirsiniz. Bu içinde bulunduğumuz yerde Babalı, Babalı e, köyü mü diyelim, ne diyelim?
Babalı Mahallesi, mahalle oldu.
Mahalle oldu şimdi. Babalı köyünde harikulade bir yer. Hemen sizi ben işletme sahibiyle tanıştıracağım. Kendisini bir tanıyalım. Neler söyleyeceksiniz bize bulunduğunuz yerle ilgili, tesisinizle ilgili?
Ee, ee, Kocaeli Kandıra e, Babalı Mahallesi'nde Yıldızlar Aile Pansiyonu olarak e, işletme görevini yapıyoruz. E, tesisimiz on dört adet, e, on dört daire olarak bir artı bir e, apart e, şeklinde aile olarak e, hizmet vermeye devam ediyoruz.
Her şeyiniz mevcut.
Televizyonu, buzdolabımız, sıcak suyumuz, e, duşlar e, tabii içeride zaten e, mü-, müstakil bir daire şeklinde.
Duşunuz. Aynen, aynen.
E, daha alt, alt tarafta da ayaklarının kumunu dökmek için öyle bir duş şey, şekli yaptık.
Deniz zaten ayağınızın dibinde ve çok güzel.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Değerli izleyiciler, burada akşam güneşini inanılmaz güzellikle seyrediyorsunuz. Biz bir de kendisinden fiyatlar hakkında bilgi alalım. Mesela bir aile ya da bir e, grup geldi. Nasıl bir fiyat uygulaması yapıyorsunuz?
Şimdi aile grup geçtiğimiz sene de iki yüz, iki yüz liradan verdim. Bu sene de bu mağduriyetler, insanlar fırsatçılığa gerek yok.
Bravo.
Ee, bu sene de iki yüz liradan ki, daire fiyatı kişi başı değil.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Çok güzel.
Ee, başka e, sorumuz televizyon, buzdolabı dedim ya, sıcak suyu, tüp mutfak malzemeleri, bahçede mangallarımız var.
Hı hı. Hepsi var. Hı hı.
Ee, aile olarak gelip burada rahat, din, din, emniyetli ve güvenli bir şekilde tatillerini yapabilirler.
Emniyetli ve güvenli bir şekilde. Telefon numarası.